Mansur Yavaş'ın Kılıçdaroğlu'na butlan kararı çıkıp partiye geri dönmesi halinde ve işte bu karara da olumlu bakması halinde siyasetten çekilirim dediği iddiaları ortaya atıldı ve bunu da işte çok tanınmış gazeteciler ortaya attı. Mesela Fatih Altaylı biliyorsunuz Silivri cezaevinde ama avukatları aracılığıyla da bilgi gönderebiliyor. Ekrem İmamoğlu geri çekip beni aday göstermeyi düşünüyorsanız CHP'den istifa ederim demiş Mansur Yavaş diye paylaştı YouTube'da. Koltuğu biliyorsunuz artık yayın yapabiliyor. Koltuğu vesilesiyle, açıklamalarıyla. Fakat sonra öğrendik ki Mansur Yavaş yazılı bir açıklama yaptı. Böyle bir durumun olmadığını adeta ifade etti. Birlik beraberlik olması gerektiğini vurgulamak istediğini söyledi ve yalanlamasıyla da tabii ki tüm bu iddiaları boşa çıkarmış oldu. Ama tabii anlayana belki de. Şimdi burada Sayın Genel Başkan Namık Kemal Bey ile başlamak istiyorum. Çünkü Namık Kemal Bey, sizde çok özel bilgiler var.
Evet.
Kılıçdaroğlu Mansur Yavaş böyle dedi mi? Niye bu tarz iddiaları ortaya atıyorlar? Amaç nedir? Sizden dinleyelim. Neler söylersiniz?
Bir defa böyle bir şey yok. Ben hem Sayın Yavaş'la hem de Kılıçdaroğlu'yla görüştüm. İkisi de böyle bir ifadenin, böyle bir konuşmanın geçmediğini söylediler. Demek ki bu bir yalan. Ya açıkça adını koyalım, bu bir yalan. Yani yanlış falan değil yani. Birileri üretip üretip bunu ortaya koyuyorlar. Neden? Kimse alınmasın, kimse darılmasın. Gerçeği olduğu gibi söylemek durumundayız. Yani şunu, ben Ataparti Genel Başkanıyım, evet. Ancak son seçimlerde hem CHP'nin gösterdiği Cumhurbaşkanı adayı olan Kılıçdaroğlu'na hem de belediye başkanlarına, hatta öyle ki biz ailece oturduk, konuştuk. Zaten bir süredir hep onu yapıyoruz. Nerede altı ok varsa onun altına mührü, evet mührünü bastık. Yani bütün yurttaşların konuşmak hakkı vardır. Bizim ayrıca böyle bir hukukumuz var. Onu söyleyeyim. Yani hariçten gazel okumak falan filan. Böyle bir takım zeka noksanı ya da kötü niyetli insanlar hemen böyle şeyler yayıyorlar. Söylüyorlar işte siz CHP'li değilsiniz. Kardeşim, CHP'li değiliz diye CHP ile ilgili konuşmak yetkimizi alıyorsan bu nasıl demokratik bir anlayış? Gelelim şimdi gerçeğe. Gerçek şu. Yani yalın gerçeği söyleyeceğim. Ekrem İmamoğlu tutuklanınca ve artık uzun dönem tutuklu kalacağı ya da Cumhurbaşkanı adayı olamayacağı anlaşılınca onun seçtirdiği yeni genel başkan Özgür Özel onun adını kullanarak ve CHP ile onu özdeşleştirerek sanki CHP'nin tek meselesi Ekrem İmamoğlu'ymuş gibi yaparak, bak yaparak diyorum, mitingler, şunlar bunlar sürekli. Konu Ekrem İmamoğlu. Ama bu arada ağzından kaçırıyor. Diyor ki Ekrem İmamoğlu aday olamazsa onun adına birisi aday olur. <laughs> Yani Ekrem İmamoğlu'nun aday olamayacağını biliyor. Kendi adaylığını ilan ediyor. Daha nasıl ilan etsin? Peki ama gerçekten aday olması gereken ve CHP'yi kazandıracak olan ve Türkiye'yi kazandıracak olan kişi kim? Mansur Yavaş. Bu besbelli. Yani sonunda CHP'nin bugünkü yöneticileri de oraya gelir de bugünkü yöneticiler hala yönetici olarak kalabilirler mi? O da ayrı bir konu. Şimdi ne oluyor? Özgür Özel diyor ki, evet diyor, Ekrem İmamoğlu olmazsa onun adına, yani onun yedeği olarak birisi aday olur ve Mansur Yavaş'ı Ekrem'in yedeği yapmam. Bak, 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 bak. Ya adam çok açık konuşuyor. Yani Mansur Yavaş'ı yıpratmak için, yani ben bilmediğim için demiyorum ki bütün bunları yapan Özgür Özel demiyorum, bilmiyorum ama besbelli ki onun adına birileri yapıyor. Eğer o yapmıyorsa. Çünkü o da konuşmaları çarpıtıyordu. Yani arada konuşma yapılıyor. Sanki Mansur Yavaş artık Cumhurbaşkanlığı adaylığından vazgeçmiş gibi açıklama yapıyordu. Ya bu oyun iyi bir oyun değil. Yapmayın bu oyunu. Böyle değil. Bu oyunu böyle oynamak doğru değil. Yaptığınız doğru değil. Sayın Özgür Özel, bunu yapmayın. Kendi adaylığınıza zorlamayın. Sizin kazanma şansınız yok. Yok sizin kazanma şansınız.
Ekrem İmamoğlu serbest olsaydı bile onun kazanma şansı sandığınız gibi %100 falan değildi. Aradaki oy oranı çok fazla değildi. Çok fazla olan Mansur Yavaş. Evet, ama bir başka gerçek var. Bir başka gerçek var. O gerçek de şu. O gerçek şu. CHP örgütlerinde klasik anlamda CHP'liler çoğunlukta olmakla birlikte bir de az olan, azınlık değil ama az olan bir damar vardır. Evet. CHP delegeleri arasında ve örgütünde az olan bir damar vardır. Bu gerçeği de şimdi açıklıyorum. Bilgiye dayalı olarak açıklıyorum. O da eski komünist fraksiyon mensupları. O zaman gençtiler. Şimdi sosyal demokrat oldular. Artık sosyalist falan değiller. Ama bir türlü o komünist fraksiyon mensuplar. Ha yine söyleyeyim. Kimse lafımı yanlış yere çekmesin. CHP örgütünde böyle bir damar vardır. Azdırlar ama etkilidirler. Bunlar azdır. Bunlar için bir insanın MHP'li, kökeni, ülkücü falan filan olması için damga hazırdır. Faşist. Sakın bu teorik olarak söylediğimi düşünmeyin. Evet, bilgiye dayalı söylüyorum. Şimdi onlar Mansur Yavaş'a sürekli, ya Mansur Yavaş vaktiyle MHP'li olmuş olabilir. Ama onun MHP'lilik hayatından çok CHP'lilik hayatı var. Niye kabul etmiyorsunuz? Böyle yaparsanız CHP nasıl gelişecek? Nasıl büyüyecek? Kemal Bey'in, Kemal Kılıçdaroğlu için şimdi aman Allah'ım onu göklere çıkanlar şimdi 7 kat yerin dibine sokuyorlar. Aynı adamlar yahu. Aynı adamlar. Troller, bir de ne yazık ki CHP'nin de trolleri var. Aynen AKP'nin olduğu gibi. Ve ağızları bozuk, cahil filan bir takım adamlar MSM'e gelmez sözlerle Kemal Bey'e saldırıp duruyorlar. Ya ayıptır ya. Bu sizin, yani bunlar için ayıp yok. Troll için ne ayıp olacak? O saldıracak, maaşını alacak. Ama bunu yapan CHP yetkililerine söylüyorum. Ayıptır. Bu sizin daha düne kadar genel başkanınızdı. Cumhurbaşkanı adayınızdı. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bir de eski milattan önceki genel başkanları çıkarıyorsunuz. Kısa kısa dönemlerde genel başkanlık yapmış filan insanları çıkarıyorsunuz. Genel başkanlar böyle dedi. Genel başkan Kemal Bey niye söylemiyor falan. Yani Bunu tabii uzatırım, çok söz var da söyleyeceğim ama ben Gökhan Bey'i de dinlemek isterim ama şöyle bağlayayım, sonra gerekirse yine konuşuruz. Şöyle bağlayayım. Evet. Mansur Yavaş'ın söylemediği sözleri yayarak, yaygınlaştırarak, hani çamurat iz bırakır mantığınca ne yazık ki kara propaganda yapılıyor. Kara propaganda. Gri bile değil yani. Kara propaganda. Demediği sözleri siyasetten çekilirim. Ya niye çekilsin ya? Böyle bir şey olur mu? Bunu niye söylesin? Ama okuyoruz ne dediğini. Zaten dediklerini de yazdı. Ayrıca önceki, yani bu bizim güzel kanalımızda önceki bir yayında da tamamen dilerim burada da yine yayınlanır. Ne yazdıysa yayınladı. Diyor ki yani eski genel başkana da şimdiki genel başkana da CHP'lere hitap ediyor, bana değil. Ben şimdiki genel başkanı eleştiriyorum, eleştireceğim. Yanlış konuşuyor. Çok tehlikeli sözler söylüyor. Demcilik yapıyor. Yapmayın demcilik. CHP Genel Başkanı böylesine demci olmaz. Bu nedir ya? Demin ne söylüyorsa şimdiki CHP Genel Başkanı ile onun saçma sapan bir süreçte Cumhurbaşkanı ilan ettiği kişi aynı şeyleri söylüyor kardeşim. Siz demi peşinize takmadınız. Demin peşine takılıyorsunuz. CHP'yi demin peşine takamazsınız. Ondan sonra da durup CHP Atatürk'ün kurduğu parti, bunu söylemeye hiç hakkınız yok. Hiç hakkınız yok. Demin peşine takılmış bir genel başkan, demin peşine takılmış aynı sözleri söyleyerek. Şimdi onları söylerim ama sözü uzatmayalım. Demin tezlerini, dahası PKK'nın tezlerini sürekli söyleyerek CHP Genel Başkanı ve onun ortaya koyduğu ve onun uğruna mitingler yaptığı kişi hapistekilerle ilgili konuşmaz. Konuşulmazsa peki hapise girdiği konularla ilgili konuşmuyorum ben. Hayır. Yanlışı söylüyorum.